Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere isim değiştirme göstereceğim Minecraft'ta. Gelmesi gereken bir özellikti ve şimdi ilk başta account yani hesap bölümüne gireceğiz. Buradan login diyeceğiz. Ben hemen giriş yapıp da geleceğim. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra burada bir şeyler çıkıyor işte. Siz önemli olan şuradaki Minecraft'ın karşısında isminizde change var. Buna tıkladıktan sonra 30 günde bir değiştirebiliyorsunuz. Bu notu da vermek zorundayım. Yoksa işte bir tane denemek amaçlı çevirirsiniz. Sonra o kalır. Buraya yeni isminizi yazıyorsunuz. Ben mesela Fantastic Check diyerek de isminizin kullanılır olduğunu olmadığını anlayabilirsiniz. Admin ismini kullanın mesela, bu kesin vardır. Ya da mesela moderatör da kesin vardır. Ya da kullanılmış bir isim Steve. Bak, buna da izin vermeyecek arkadaşlar. Fakat Fantastic 24 olsun ya da Fantastic 4. Bu kabul edilebilir. Sonra buraya girdiğiniz Mojang hesabının şifresini yazarak change name yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra isminiz değişmiş olacak. Fakat 30 gün sonra tekrar değiştirme hakkınız olacak. Yani habire habire değiştiremezsiniz. Bu melihbasagit.com için çekilmiş bir videodur. Buradan blogumuza gezebilirsiniz. Sonra videolarımıza buradan YouTube'a giderek bakabilirsiniz. Sonra HTML page'den HTML dersleri buradan bir bakabilirsiniz. Sonra da eklenmedi fakat eklenecek. Kaç sayfa kaldı? Yaklaşık 5 sayfa falan kaldı. Şu an birkaç tane yetkili olan arkadaşlarımız var. Evet, görüşmek üzere ve görüşürüz.